Beklenen gün geldi.
Evet.
Vatandaşlık görevimizi yapmak için geldik buraya. Neler düşünüyorsunuz?
Bütün ülkemiz için hayırlı olsun. Yani herkesin eteğindeki taşlar dökülecek. Bütün söylenen sonucu bu akşam alınacak. Herkes için hayırlısı olsun.
Kim hizmet yapacaksa o gelsin. Başka diyecek bir şey yok.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Hanımefendi siz?
Bize dedim hakkımızdan hayırlısı olsun. <laughs> Onun için hayırlısı olsun bize.
Çok
Cümlemize yani bütün vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun babacığım. Teşekkür ederim.
teşekkürler.
Hayırlısı neyse o olsun. Her şeyin hayırlısını. Memleket için, millet için hayırlısı neyse onu temenni ederim Allah'tan. Başka bir diyeceğim yok. Siyaset yapamayız burada.
Vatanımız, milletimiz için hayırlı uğurlu olsun.
Hiç iyi düşünmüyoruz, hiç.
Başka bir şey demiyorum.
Merhaba.
Merhabalar. Beklenen gün geldi.
Evet.
Vatandaşlık görevimizi yapmak için burada bulunuyoruz.
Tabii, tabii.
Neler düşünüyorsunuz seçim sonrası için?
Hayırlısı olsun ya memleket için.
Yani yarından itibaren artık yeni bir dönem başlayacak sanırım.
Tabii, tabii yeni bir dönem başlıyor.
İnşallah.
İnşallah herkes için hayırlısı olsun.
Beklenen gün geldi. Vatandaşlık görevimizi yapmak için geldiniz.
Hayırlısı olsun. Evet.
Neler düşünüyorsunuz? Yarından itibaren neler bekliyorsunuz?
Hakkımızdan hayırlısı neyse olsun diyorum.
Vallahi yarını bilemem de bugün çok kötü. Hep ayaktayız yani. İleride muhtarlık var. Oraya da bir ekip kurulabilirdi. Bu vatandaşlar burada da bu kadar sıra beklemezlerdi yani. Belimiz ağrıdı yani kısacası. Yarın memleketimiz için, vatanımız için, ülkemiz, herkes için hayırlı olur inşallah.
Beklenen gün geldi. İnşallah hayırlısı olan kazanır. Oyumuzu vermeye geldik. Tabii ki vatandaşlık görevimizi yapmaya geldik. İyi olan kazansın diyoruz. Birazcık sıkışık tepişlik var ama mutlaka olacak o kadar. Herkes oyunu kullanmak için geldi.
Evet, beklenen gün geldi. Vatandaşlık görevinizi yapmak için burada bulunuyorsunuz. Yarından itibaren neler bekliyorsunuz? Seçimler geldi artık.
Neler bekliyor? İnşallah hayırlı uğurlu bir hakkımızda hangisi hayırlısı onu olmasını isterim. Cenab-ı Allah'tan istediğimiz dilek bu. Hakkımızda hangisi hayırlısı? Bu. Başka diyeceğim bir şey yok.
Evet, başka mesajım vardı galiba senin.
O da başka da oğullarıma selam eder, gözlerinden öperim, işlerinde başarılar dilerim. Yusuf'un, Zeki'nin, gelinlerin, torunların gözlerinden öperim.
Bilmiyorum. Kim hak ediyorsa inşallah o olur. Yani ülkenin geleceği için, hırsızlık, savaş, her şey bitmesi için hangi hayırlıysa o olsun.
Vallahi her şey değişecek. Hizmet bekliyoruz.
Öncelikle bu seçimlerin vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. İşte burada bir görev için bulunuyoruz biz de. Muhtarımız için uğraşıyoruz. İkizçay Mahallesi için, Selimder'in. Bu kadar. Vallahi istikrarın sürmesini devam etmesini istiyoruz yani. Yani ülkenin istikrar için, geleceği için devam etmesini istiyoruz.
Vatandaşlık görevimizi yapmak için burada bulunuyoruz. Beklenen gün geldi. Yarından itibaren nelerin değişmesini istiyorsun teyzeciğim?
Hayırlı olsun inşallah, hayırlı olsun. Vallahi siz gençler ne istiyorsunuz da olsun. Ben ne bilirim, ben bir şey, benim ayım gitmiş miyim?
Huzur seviyesinin gelişmesi, mali durumunun gelişmesini isteriz yani. Millet sıkıntı içinde. Bu sıkıntının giderilmesi en büyük özlemi herkesin.
Daha iyi hizmet yapması.
Daha belediyelerinde daha iyi hizmet yapmasını isteriz. Bilir kişilerin, ehli kişilerin, idari yönetimlerin eline geçmesini isteriz.